Kask bulduk hocam. Ormanda kask bulduk.
İnanılır gibi. Yani işin yangın kısmını geçtim. Ee, bu kadar çevre kirliliği yaratacak ve hiçbir anlamı olmayan bu kaskın oraya atılması yani insanlığa sığacak bir şey değil.
Cam şişe, evsel atıklar, ufak bir çöp koca ormanı küle çevirebilir. Orman yangınlarını engellemek için piknikçilere büyük görev düşüyor.
Rüzgar doğru zamanda çıksa söndürdüğünü düşündüğünüz şeyi tekrar alevlendirir ve ciddi bir yangına yol açabilir ki böyle yangın örnekleri de çok var. İnanın çok var.
İstanbul Belgrad Ormanı'ndayız. Hava sıcaklığı tam otuz beş derece. Piknikçiler buraya geliyor, ardından çöpleri, şişeleri bırakıp gidiyor. Bu da yangına davetiye çıkarıyor. Biz de şimdi çöpleri toplayacağız. Uzmanın yanına gideceğiz. Bakalım uzman nasıl bir değerlendirme yapacak? Hemen başlayalım. Bakın burada cam şişeye denk geldik ve oldukça da sıcak, güneş ışınlarının tam altında. İşte bu da yangına büyük oranda davetiye çıkarıyor. Evet, ormanın derinliklerine indik ve ağaçların en büyük düşmanı siyah poşet. Yani güneş bunu emiyor, küçülüyor, küçülüyor ve ateş çıkarıyor. Yani ağaçlar bundan dolayı kül oluyor. Çöpleri topladık, değerlendirmek üzere hocanın yanına geldik. Çöp poşetini boşaltacağız. Bakalım içinden neler çıkacak.
Bunu şöyle sallıyor ve bu parçalanıyor. O daha kötü. Bir şeyin üstüne, kuru bir otun üstünde böyle kalıyor. Sıcaklık orada artık onu yanmaya doğru götüren bir durum oluşuyor. Yani inanılır gibi değil. Bunları oraya atmaları, bunları hep tutuşturmak için çok uygun şeyler. O plastikler. Hani birisine deseniz ki git de e, tehlikeli bir şeyler at ormana. Belki ancak bunlarla başlar. Şunlar falan çok kolay yanabilen maddeler, tutuşturulabilen.
Flash Haber'e değerlendirmelerde bulunan orman mühendisi Doçent Sersun Sağlam, orman eğitiminin küçük yaşlarda verilmesi gerektiğini vurguladı.
Çok ufak yaşlardan her yıl düzenli verilen bir eğitim olması lazım. Yani doğa sevgisi, doğanın faydası ve onu korumanın yolları ile ilgili sadece şöyle bir dersi geldin geçtin gibi değil. Ömür boyu öğrenme dediğimiz, yaşam boyu süren bir eğitim modelinin gelmesi lazım.